Aile bir arada sıkı sıkıya aslında birbirine bağlı olmak. Ama bazen öyle olur ki ailen olmayan, yani aynı kan bağını taşımadığın biriyle aile olabilirsin. Ya bu arkadaşın olabilir, eşin olabilir, sevgilin olabilir. Yani ben şu anda aile olduğumu biliyorum. Yani Semih'le birlikte ben bir aileyim. Bütün onun akrabaları benim akrabalarımla birlikte biz bir aile oluşturmayı başarabildik. Ve bunu başarabilmek çok değerli. Hele bizim <laughs> belli bir yaştan sonra belki. Aile olmak önemli.
Bunu başarabildikten sonra da oradaki huzur, oradaki hayat hiçbir şeyin önüne geçmiyor, değil mi?
Huzur geçmiyor.
Yani nereden kaçarsan kaç, en de sonunda ailede bulduğun huzuru hiçbir yerde bulamazsın diye düşünüyorum.
Evet, evet. İşte yani dediğim gibi kan bağının dışında da arkadaşlarından bazıları senin ailen gibi olabilir.
Olmasın. Kesinlikle.
Benim öyle arkadaşlarım, dostluklarım var. İşte onları da bulunca ailenmiş gibi bırakmamak gerekiyor.